Bir diğer husus, dün akşam geç saatlerde hep birlikte Paris'ten İstanbul'a gelen bir uçağın yolcuları karantina için alan için bir taşıma aracına alındığında bir havaalanı büyük otobüsünde giderken bir video gördük. Otobüsün önü polisler tarafından kesildi. Otobüsten bizim gördüğümüze göre bir ama sonraki haberlerden iki kişi olduğunu öğrendiğimiz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir üst düzey bürokratın yakın olduğu kişiler otobüsten, yani karantina otobüsünden ayrıldılar. İyi ki video var. Sonra Süleyman Soylu açıklama yapıyor. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduğu memlekette karantinaya gidenlerde V I P uygulaması var. Durduruluyor, iki kişi alınıyor, başka yere götürülüyor. İyi ki videoya çekilmiş. Peki bu videoya çekilmiş ya çekilmeyenler? Süleyman Soylu diyor ki kabul edilemez. Senin İçişleri Bakanlığın kabul edilemez. Senin İçişleri Bakanı olduğun yerde karantinaya alınmış olan yolcuların içinden senin polislerin, senin güvenlikçilerin gidiyor, durduruyor, içeriden isim okuyor, adam ayıklıyorsa, onu karantinadan kurtarıyorsa vay bizim halimize. Dönüp dönüp bizlere güvenlik sorunusun diyor. Türkiye'nin sağlık sorunu İçişleri Bakanı olmuş yine. Türkiye için bu karantina meselesinin delinmesinde polis eliyle, güvenlik güçleri eliyle bu işler yapılıyorsa sonra da Süleyman Soylu çıkmış, merak etmeyin müdahale ettik. İyi, müdahale eden sen değilsin. Müdahale eden videoyu çeken vatandaş. Vatandaş haberciliği, vatandaş gazeteciliği. Allah'tan çekti, Allah'tan paylaştı. Yoksa peki çekilmeyen yerlerde, videoların olmadığı yerlerde neler oluyor? Süleyman Soylu'nun yönettiği bu teşkilat nelere izin veriyor? O kadar polis güldür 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 geliyorlar, içeriden adam alıp gidiyorlar. Kabul edilebilir bir şey değil. Bir de dün basın e, genel kurulda aslında tabii grup başkan vekillerinin televizyonlar önünde yapmaması gereken bir şeyi Sayın Cahit Özkan yaptı. Sayın Meral Danış Beştaş'ın yurt dışı ziyaretinin tarihini falan söyledi. Kendileri kendi aralarında bir polemik yaşadılar. Sonra Sayın Beştaş genel kurul salonunda olmadı falan. Husus şu. Meclis Başkanlığından Cumhuriyet Halk Partisi'nden yurt dışına gitmiş gelmiş arkadaşlarımızın listesini biz de aldık. Kendileriyle birebir telefonda görüştüm ve kendileri evlerinde on dört günlük süreyi sürdürüyorlar. Bu C H P'de böyle. AK Parti işte dünkü açıklamaları okudunuz. V I P'den geçtiler, evlerine gittiler, evlerinde duruyorlar diyorlar. Bu on dört gün meselesinde mecliste titizleniyoruz. Peki Sayın Erdoğan Brüksel'den geç, pazartesi günü dönmedi mi? Sayın Erdoğan'la birlikte dünya kadar bakan var mı?
Bu, bu bakanları ve Sayın Erdoğan'ı takip eden gazeteci arkadaşlarımız var mı? Peki bu karantina vatandaşa var, milletvekillerine de tarif edilen sınırlar içinde, konuştuğumuz sınırlar içinde evlerinde geçiriyorlar ve grupları tarafından denetleniyor. Aksi bir durumda Cahit Bey bunu kameralar önünde paylaşıyor. Belki mevkidaşına gidip ya böyle bir kayıtta ben sizin adınızı gördüm falan demesi lazım. Ama kamuoyuna da mal olacak şekilde mecliste bir duyarlılık var bu meselede. Peki Sayın Erdoğan bugün Çankaya Köşkü'nde ne yapıyor? Toplantı yapıyor. Bakanlar ne yapıyor? Bakanlar toplantı yapıyorlar. Bu karantina uygulanacaksa bundan saray mı muaf? Sarayı Erdoğan'ın evi olarak da kullanıldığı için hiç doğru bulmasak da bir karantinaya almış durumdalar. Toplantılar Çankaya'da, buraya gelip sarayımıza virüs bulaştırmasın kimse tedbiri alınıyor. Ama yurt dışı gezisine katılmış olan bakanlara, Erdoğan'a, iletişim danışmanı Fahrettin Altun'a, diğer bürokrasiye bir on dört gün kuralı işlemiyor. Bu sağlık kuralları işleyecekse herkese mi işleyecek? İşlemeyecekse, örnek olması gerekenler bunu yapıyorlarsa o zaman vatandaşın burada çok ciddi endişeleri var. Özellikle karantina için kullanılan yurtların çalışanlarının akşam eve gidip sabah geliyor olmalarının bile ne büyük bir zaaf olduğuna da bir kez daha dikkat çekmek gerekiyor. Biz gördüğümüz eksiklikleri, gördüğümüz yanlışlıkları bir polemik malzemesi olmaksızın ifade etmekten mükellefiz. Buradan bir kez daha Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu çağrılara, önce Sağlık Bakanlığı'nın Bilim Kurulu'na uymaya çağırıyoruz. Bilim Kurulu'nun önerdiği alınan tedbirler noktasında da vatandaşları Sağlık Bakanlığı'nın uyarılarına uymaya çağırıyoruz. Vatandaşlarımıza da kamu spotlarında yapılan bilgilendirmelerde, Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan bilgilerde, bilgilendirmede söylenenlere dikkatle riayet etmeye davet ediyoruz. Başka bir ölüm haberi almadığımız ve bu korona belasından en az kayıpla, en az hasarla çıktığımız yarınları ümit ederek teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa cevaplayabilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Buyurun Ünal Bey.
Efendim, e, bu hayatını kaybeden vatandaşla ilgili sanırım bir meslektaşınız olduğu da ifade ediliyor. E, bakıcısı ve eşinin de karantina altında olduğu, onun da durumunun ağır olduğuna yönelik ifadeler var. Siz de dikkat çektiniz, yani Çin temaslı ifadesi var. E, yani uçuşların yasaklandığını da dikkate alırsak Ne zaman gidildiği, ne zaman işte çalışanın temas ettiği gibi bazı soru işaretleri de var. Neler
Şimdi bende aslında hayatını kaybeden kişinin adı da var. Oğlunun bir doktor olduğu, tedaviyi yapan doktor arkadaşın da yine bir doktor milletvekilimizin sınıf arkadaşı olmasından dolayı biz hem hastanın adını biliyoruz, ne zamandır tedavi gördüğünü biliyoruz. Tedavi kitin, daha doğrusu tahlilin çok geç yapıldığını biliyoruz. Doktor oğlunun yurt dışından kendi imkanlarıyla bir kit getirip o kitle e, vakayı kendisinin doğruladığını da biliyoruz. Ama burada isim açıklamak ve gerçi Sağlık Bakanı yaşı, mevkii falan söylediğinde hemen hemen ortaya çıkmış durumda. Ama bu konuda biz şeffaflığı Sağlık Bakanlığı'ndan bekliyoruz. Yani biz bunları kendi temaslarımızla, kendi bilgilerimizle, kendi e, doktor arkadaşlarımızın ya da bizim meslektaşlarımızın bilgileriyle bunu e, söylememiz doğru değil. Önümde de ismi var ama Sağlık Bakanı'nın isim söylemiyor olması bir bilinmezlik yaratıyor, bir endişe yaratıyor. Öbür taraftan da bir gerçek var. Çin teması dediğinde bundan önceki bilgilendirmelerle çelişiyor. Yani bundan önce düne kadar kırk yedi kişiyi söyleyene kadar bu işin içinde Avrupa var, Amerika var, sonra döndü Umre'den var dedi ama Çin teması yoktu düne kadar. Bugün vaka sayısı ölüm haberiyle birlikte işte yüz rakamına ulaştığı noktada, doksan sekiz rakamına ulaştığı noktada ki daha sonra bilim kurulu üyelerinin açıklamalarından yüzü geçtiği de anlaşılıyor ve bunun bir kritik eşik olduğu da anlaşılıyor. Ama e, bugüne kadar olmayan Çin temasının bugün olması, Çin'den uçuşların çoktan kesilmiş olması, bu konunun hatta hızlı davrandık diye övünçle ifade ediliyor olması, ya geçmiş bilgileri çek etmek lazım ya bugün yapılan açıklamaya bakmak lazım. Buradaki endişeleri giderecek şey şeffaflıktır. Kişinin adı söylendiğinde, mesleği söylendiğinde ve bu tanının ne şekilde konduğu söylendiğinde kişinin teması üzerinden de e, zafiyetin nereden ortaya çıktığı, varsa bir zafiyetin ya da bunun nasıl bir makul açıklaması olacağı ortaya çıkacaktır. Şeffaf bir şekilde bilgilendirme lazım. Bir kez daha söylüyorum Sayın Koca, bir monitör yapın. Orada şüpheli vaka sayısını yazın. Takipteki vaka sayısını yazın. Kit uygulanan, tahlil yapılan, test uygulanan kişilerin sayısını yapın, yazın. Pozitif çıkanları yazın. İyileşenlerin sayısını yazın. Bütün Türkiye oradan takip etsin. Ümit ederiz tek vaka olur ama hayatını kaybedenlerin sayısını, saatini, gününü ve adını da yazın ki kimse e, kulaktan kulağa ve ağızdan ağıza dolaşan bilgilerle bilgilenmek ve dezenformasyonlara hedef olmak zorunda kalmasın.
Efendim, detay olduğunu söylediniz siz de biraz e, ismi de vermeden e, vakayı açmak açısından. Çin teması, Çin teması e, siz de vurguluyorsunuz ne zaman olduğu konusunda.
Şimdi bunları
Yani Çin'den gelen başka birisiyle temas eden yanında çalışandan geçtiği bilgisi
Şimdi bu bilgiler var ama Sağlık Bakanı niye çıkıp burada şeffaf bir açıklama yapmaz? Yani bu açıklamayı yapmak benim görev alanımda değil. Ama bizim bilgimiz dahilinde bir durum var. Bu durumu Sağlık Bakanı'nın açık yüreklilikle, şeffaflıkla anlatması lazım. Ayrıca şunu da söyleyelim. Yani bu bir kriz yönetimidir. Kriz yönetiminde hep iyi şeyler yaptık, övgüler aldık. İşte beni övüyorlar, köşe yazarları beni övüyor değil. Kriz, şey, iyi bir kriz yönetimi bazen hatayı da kabul etmektir. Veya bir risk varsa onu da ifade etmektir. Şimdi işler yolunda giderken, köşe yazarları övgüler yağdırırken, e, sosyal medya desteği de e, bir şekilde sağlanmış veya sağlanabiliyorken kriz yönetmek elbette önemlidir. Ama bazen bir yanlış varsa, bir eksik varsa onu da ifade etmek de doğru kriz yönetiminin bir parçasıdır. Bu noktada biz zaten yapıcı bir dil kullanıyoruz. Biz e, kendi sosyal medya alanlarımızda kendi takipçilerimizi Sağlık Bakanlığı'nın çekmiş olduğu e, bilgilendirme filmleriyle bilgilendirecek kadar bu meseleye siyaset üstü bir yerden bakıyoruz. Yoksa bir benzer filmi kendimiz çektirebiliriz. C H P'nin tanıtım filmi. Biz Sağlık Bakanlığı'nın kamu spotlarını e, sosyal medya hesaplarımızdan takipçilerimize ulaştırarak bu işte hep şeyi uzak tutmaya çalışıyoruz. En önemli nokta bu. Türkiye'de büyük bir kutuplaşma var. Bu kutuplaşmayı eğer bu koronavirüs meselesinde hiç değilse aşamazsak bazı haklı tedbirleri, uyarıları kategorik olarak reddeden bir grup ortaya çıkabilir. Bu da salgınla mücadeleyi imkansız kılar. Sözümüze değer veren herkesi bilim kuruluna ve sağlık kuruluna söz e, kulak vermeye, Sağlık Bakanlığı'na kulak vererek uyarıları dikkate almaya çağırıyoruz. Sağlık Bakanı'na da diyoruz ki sen de bilim kurulunu hep dikkate al. Bilim kurulunun uyarılarını geciktirme, bazılarını dinlememezlik yapma ve devamında da şunu yap. Şeffaf bilgilendirme yap. İnsanlar Twitter'ı takip edip Sağlık Bakanı ne zaman tweet atacak diye bakmak yerine bir ekranı açıp Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bütün çağdaş ülkelerin yaptığı gibi son güncellemeye göre saatiyle dakikasıyla bunu görsünler. Ve mesele olumsuza doğru gittiği noktalarda da açıklıkla bunları ifade etsinler. Biz Sağlık Bakanlığı'nın e, bugüne kadar yaptığı ve bizim de kendisine belli uyarılar ve belli katkılar yaptığımız iletişim kanallarını açık tutmasını, şeffaf iletişimi vakaların tüm seyrinde ve sonucunda sürdürmesini tavsiye ediyoruz kendisine.
Ben yine bir ayrıntı sormak istiyorum ama kitle ilgili, pardon. Ee, bir kit ayrıntısı verdiniz. Yurt dışından getirdiği kitle tespit etmiş diye. Türkiye'deki kit sonuç vermemiş mi?
İşte bunu Sağlık Bakanı'nın açıklaması lazım. Bunu Sağlık Bakanı'nın açıklaması lazım bu vaka özelinde.
Sabah T S İlgili toplantıda siz de vardınız. Ee, Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'deki son durumu nasıl değerlendiriyor? Ee, bununla ilgili bir şey söylediler.
Şimdi şöyle, Dünya Sağlık Örgütü bir kere yapısı gereği diplomatik bir misyon. Türkiye ile ilişkileri var ve bizim de e, Dünya Sağlık Örgütü'nden aldığımız sunum, dünyadaki uygulamalar, Türkiye'deki durum, dünyada alınan tedbirler, İngiltere örneği ne manaya geliyor, diğerleri ne manaya geliyor, İyimser senaryo nedir, kötümser senaryo nedir? O. Ben sunumun içeriğiyle ilgili burada çok bir şey söylemem doğru olmaz.